Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu insan şu kainat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Evet, insan şu kainat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Zayıflığında büyük bir kuvvet ve acizliğinde büyük bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki, zayıf ve acizliğinden dolayıdır ki, şu mevcudat ona musahhar olmuş, emrine amade olmuş, emrine amade edilmiş. Eğer insan zaaf, zayıflığını anlayıp, kalen, halen, tavren dua etse ve acizliğini bilip istimdad eylese, yardım dilese ve o teshirin, o boyun eğdirmenin şükrünü eda ile beraber matlubuna, istek ve arzularına öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki istekleri onun hizmetine öyle amade olur ki iktidarı zatıyla, şahsi gücüyle onun yüzde birisine muvaffak olamaz. Yalnız bazı vakit fiili duasıyla, davranışlarıyla hasıl olan bir matlubunu, isteğini yanlış olarak kendi iktidarına hamleder. Yani kendi güç ve kuvvetiyle yaptığına sanır veya inanır veya zanneder. Mesela tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet, zaafın zayıflığındaki kuvvet tavuğu arslana saldırtır. Tavuğun yavrusunun zayıflığındaki kuvvet Tavuğu arslana saldırtır ve beş on yavruyu peşine takan korkak tavuk olur aslan tavuk ve yavrularını ite kaptırmamak için boynunu ite kaptırır. Ve yine yeni dünyaya gelen aslanın yavrusu o canavar ve aç aslanı kendisine musahhar edip, boyun eğdirip, onu aç bırakıp kendisi tok oluyor. İşte cai dikkat, dikkat çekici ve ilginç, zayıflıktaki bir kuvvet ve şayan-ı temaşa, seyretmeye değer bir cilve-i rahmet, rahmet görüntüsü. Nasıl ki nazdar bir çocuk, nazlı bir çocuk ağlamasıyla ya istemesiyle ya hazin haliyle, hüzünlü haliyle matluplarına, istek ve arzularına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona musahhar olur ki, öyle kuvvetliler ona hizmetkar olur ki, o matluplardan, o taleplerden binden birisine bin defa kuvvetçiyle yetişemez. Demek zayıflık ve acizlik onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendisine musahhar eder, boyun eğdirir. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek ve o himayeti itham etmek, korunmayı suçlamak suretiyle ahmakane bir gurur ile ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum. Ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum. Kendime boyun eğdiriyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. Mesela üç beş aylık bir çocuk ağlayıp bağırmasıyla anne ve babasını veya bütün ev halkını gece saat üçte çocuk hastanesinin önüne dökebilir. O çocuk tam hastanenin kapısında dile gelse ve dese ki bakın sizi nasıl gece saat üçte hastanenin önüne yığdım, Ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum, kendime boyun eğdiriyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. İşte insan dahi Halik'inin rahmetini inkar ve hikmetini itham edecek, suçlayacak bir tarzda küfranı nimet suretinde, nimete karşı küfür suretinde Karun gibi İnnemâ utituhu ala ilmi, yani ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese. Tekrar edelim. İşte insan dahi Halik'inin rahmetini inkar ve hikmetini itham edecek, suçlayacak bir tarzda küfran-ı nimet suretinde, nimete karşı nankörlük suretinde Karun gibi innema utituhu ala ilmi, yani ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese elbette sille-i azaba, azap tokatına kendini müstahak eder. Demek şu görünen sultanı insaniyet, demek şu görünen saltanat-ı insaniyet, insan saltanatı ve terakkiyat-ı beşeriye, insanlığın ilerlemesi ve kemalat-ı medeniyet, medeniyetin güzellikleri celb ile değil, çekmek ile değil, galebe ile değil, üstünlük ile değil, cidal ile değil, kavga ile değil, belki ona onun zayıflığı için teshir edilmiş, boyun eğdirilmiş, onun azzi için, acizliği için ona muavenet edilmiş, yardım edilmiş, onun fakirliği için ona ihsan edilmiş, bağışlanmış, onun cehli için ona ilham edilmiş, onun ihtiyacı için ona ikram edilmiş ve o saltanatın sebebi kuvvet ve iktidarı ilmi değil, kendi ilim ve gücü değil, belki şefkat ve refet Rabbaniye, Allah'ın acıması ve rahmet ve hikmet-i ilahiyedir ki, Allah'ın rahmet ve hikmetidir ki, Eşyayı ona teshir ediyor. Eşyayı ona boyun eğdiriyor. Evet, gözsüz bir akrep ve ayaksız bir yılan gibi haşerata, zararlı hayvanlara mağlup olan insana, bir küçük kurttan ipeği giydiren ve zehirli bir böcekten balı yediren, onun iktidarı değil, onun kuvveti değil, belki onun zayıf, onun zayıflığının semeresi olan tesir-i Rabbani, zayıflığının semeresi olan tesir-i Rabbani ve ikram-ı Rabbani'dir. Allah'ın tesir ve ikramıdır. İşte ey insan, madem hakikat böyledir, gururu ve enaniyeti bırak, gururu ve kibiri bırak, uluhiyetin dergahında, Allah'ın huzurunda istihdam lisanıyla, medet istemekle fark ve hacatını, ihtiyaçlarını tazarru, yakarış ve dua lisanı, lisanıyla ilan et ve abd olduğunu göster, kul olduğunu göster ve hasbinallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir de yüksel. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir de yüksel. Subhane Rabbike, Subhane Rabbike izzetil amma yesifun, Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.